Evet, bildiğiniz üzere sosyal medya yasası yürürlüğe girdi ve bu yasayla birlikte Türkiye'de belirli bir kullanıcı sayısını aşmış olan şirketlerin, tüm şirketlerin Türkiye'de temsilcilik atama zorunluluğu geldi. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek. Yani siz bir sorun yaşadığınızda, sizi biri dolandırdığında, siber zorbalık yaptığında, siber suçlara gittiğinizde siber suçlar size diyor ki ya bu kişinin I P adresi Amerika çıkacak, bilmem neresi çıkacak ya da işte çok önemli bir suç değil vesaire vesaire. Böyle hani sorunlar yaşanabiliyor ama aslında siber suçların yaptığı da şey şu. Hepinizin eriştiği Facebook'un bazı kısımları var. Buraya gidiyor, diyor ki ben işte Samsun'un ya da İstanbul'un bir ilçesindeki siber suçlar mücadele birimiyim ve devlete bağlı çalışıyorum. Böyle böyle bir dosya açıldı ve bu dosya neticesinde senin platformuna üye olmuş şu X kişisinin işte şeyin bütün verilerini bana vermek vermen gerek. Çünkü dava açıldı bu kişiye. Şimdi şöyle bir durum var. Siz bu tür platformlara kayıt olurken bunu en çok V P N hizmetlerinde görürsünüz. Çünkü yakında hepimizin ihtiyacı olacak bir hizmet bu. Derler ki size biz tamam sen bize kayıt oluyorsun ama biz senin hiçbir verini ya da şu şu verilerini kimseyle paylaşmayacağız. Tamam biz kullanacağız, biz işleyeceğiz o verilerini ama işte dışarıdan biri isterse buna vermeyeceğiz. Mesela V P N'de bunu çok görürsünüz. Hani aslında okumadığınız o kullanıcı sözleşmelerinin, gizlilik sözleşmelerinin içinde bunlar yer alıyor. Ama sen de işte kayıt olduğun zaman bize bunları işlememize izin verdiğin anlamına gelir diyor. Şimdi baktığınız zaman devlette de böyle bir sorun olduğunda, yani bir yasak çiğnendiğinde, bir sorun olduğunda devlet gidip X şirketinden, X sosyal medya hesabından, platformundan bu verileri istiyor. Ama burada da işte dediğimiz gibi sorunlar ortaya çıkıyor. Bu tür konuların aşılabilmesi için sosyal medya yasası gerekiyordu. Şimdi gelelim konuya. Bildiğiniz üzere ben birçok böyle video çekiyorum. Sosyal medya işte kapanacak mı, ne olacak vesaire. Bunları kartlardan ulaşabilirsiniz. Bunun dışında yine aynı şekilde Facebook'la uzun zamandır görüşme sağlıyorum. Bu aradaki şeyi koparmamaya çalışıyorum. Dün de bir görüşme gerçekleştirdim. Kısa olsa da, nispeten kısa olsa da bunu sizinle paylaşmak istedim. Ama öncesinde gelin şu sosyal medya düzenlemesi kapsamında şirketleri neler bekliyor bunlara bir bakalım. Görmüş olduğunuz üzere bir Ekim iki bin yirmide sosyal medya platformlarının temsilci ataması için son gün, yani ceza yemeden önceki son durak. Bu çoktan geçti. Kasım ayında Facebook, Google gibi tüm şirketler onar milyon ceza yedi ve Aralık yani üç gün öncesinde otuz milyon ceza daha yediler. Şimdi tam bir ay, hatta bir aydan üç gün düştü. Bir ay sonra iki bin yirmi bir, yani yılbaşından bir sonraki gün reklam yasağı cezası gelecek. Peki hiç bilmeyen için reklam yasağı cezası nedir? Reklam yasası cezası şudur. Siz Instagram'a, YouTube'a girdiğinizde karşınıza Facebook'un, Instagram'ın, YouTube'un reklamları çıkıyor ya da hepinizin bildiği Türk şirketlerinin, Trendyol, Yemek Sepeti gibi şirketlerin reklamları çıkıyor. Bu reklamların olmaması, kaldırılması, bu reklamların verilememesi anlamına geliyor. Yani İşte siz bir şirketsiniz ya da işte siz bir dükkansınız fakat sosyal medya üzerinden satış yapıyorsunuz. Bildiğim kadarıyla kimseyi yanlış yönlendirmek olmasın. Siz Facebook Business'a girip reklam veremiyor olacaksınız Ocak iki bin yirmi birde. Çünkü reklam yasağı cezası gelmiş olacak eğer ofis açmazsalar. Şimdi peki birkaç ay sonra, Ocak ayından birkaç ay sonra bizi ne bekliyor? Bant genişliğinin yüzde elli oranında daraltılması. Peki bu nedir kardeşim? Bant genişliği, genişliği ne demek? Ben bilmem. Şu bant genişliği siz hepiniz bildiğiniz bir zaman dilimi olmuştur. Böyle internet vardır. Fakat hani yavaştır, böyle sizi rahatsız edecek kadar yavaştır ve siz bundan bir süre sonra rahatsız olursunuz ve dersiniz ki ya git bak şu modeme, ne var bu modemde, hani bir düzelt şunu. Tam da bu böyle bir bu kıvamda bir ceza yani. Ha, yine giriyorsunuz, yine paylaşım yapıyorsunuz ama bir tık yavaş. İnternetiniz ne kadar hızlı olursa olsun bu siteden kaynaklı bir sorun olacak. Yani sitenin e, hizmeti daraltılacak. Peki Nisan'dan bir ay sonra Mayıs ayında ne olacak? Bant genişliğinin yüzde doksan oranında daraltılma cezası. Peki bu ne demek? Bu şu demek. İnternetinizin çok az çektiğini düşünün. Aynen o şekilde bir hizmet göreceksiniz. Yani Instagram'a gireceksiniz fakat akış yenilenmeyecek. Yani karşınıza paylaşım çıkmayacak. Ya da işte çok yavaş yüklenecek. Ya da siz bir YouTube'a video yüklerken ya da YouTube'da bir video izlerken yüz kırk dört p'de bu videoyu zor izleyeceksiniz. Neredeyse sitelerin kapanma eşiğine gelmesi demek bu. Ki de kapan, yani bu da zaten kapanmaktan farksız bir terim. Evet, şimdi gelelim maile. Ben ne konuştum? Aslında bakarsanız çok böyle aman aman bir şey değil. Bakalım, merhaba, ben demişim ki mail atmışım. Merhaba, Türkiye'de uygulanmak istenen sosyal medya yasası ile ilgili Instagram ve Facebook temsilcisi atayacak mı? Biliyorum ilgi alanınıza girmiyor. Fakat önümüzdeki yıl tam da kısıtlamanın geleceğinin öngörüldüğü tarihte girişimimi Facebook reklamlarıyla çıkartmayı düşünüyordum. Bu bende ve benim gibi birçok rek-, Facebook reklam verende merak uyandırıyor. Bir temsilcinizin bulunmadığı için bir temsilciniz bulunmadığı için buradan sormak son çarem oldu demişim. O da bana demiş ki kendisi Deniz Admin, Facebook Business ekibinden. Yani bu aslında bu ekibin tek uzmanlık alanı ve size yardımcı olabilecek alanı reklam sorunu. Yani sen bir reklam veremedin mi, reklam hesabın mı kapatıldı, bunları çözerler. Ama ben artık hiçbir erişimim, hani bir yerden soracak kimsem olmadığı için buradan sormak durumunda kaldım. Eğer bu videoya talep gelirse Twitter'ın partner ortağıyla da bu videoyu çekmek için kendisine telif götür, şey, teklif götürürüm. Yani kendisine bir teklif götürürüm. Kabul ederse onunla Twitter bu konuda ne düşünüyor, bu videoyu da çekeriz. Şimdi merhaba, bunu söyledim. Merhaba Mert Bey. Endişenizi ve girişiminizi Facebook reklamlarıyla öne çıkartarak daha büyük kitlelere ulaşmak istediğinizi çok iyi anlıyorum.
Gerçekten de sosyal medyaların, medyanın kitlelere erişim gücü ve etkisi göz ardı edilemez bir gerçek. Şimdi şöyle, bunu neden yazmış ben bunu bilmiyorum. Yani burada ya işte bak bizim değerimizi bilin gibi bir nispet ya da sitem mi etmiş, bunu anlamadım. Yani hiçbir şey de yatmayabilir altında. Ne yazık ki şu anda Türkiye'deki sosyal medya yasasına ilişkin bir bilgi ulaşmadı bize demiş. Ancak bir karara varıldığında Facebook Help buradan kontrol edebilirsiniz. Yardım merkezinden kontrol edebilirsiniz diyor. Şimdi ilk cümleye dönelim. Ne yazık ki şu anda Türkiye'deki sosyal medya yasasına ilişkin bir bilgi ulaşmadı bize. Şimdi burada iki seçenek var. Ya Facebook'un genel merkezinden Türkiye ekibine bir bilgi ulaşmadı. Yani evet Türkiye'de ofis açacaksınız ve sen de temsilci olacaksın diye bir bilgi gelmedi. Ya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden Facebook'a bir teklif gitmedi ki bunlar böyle söylüyor. Yani bu durumda ikisi de olabilir. Çok net bir şey söylememiş. Açık açık işte Türkiye Cumhuriyeti bize teklif getirdi dememiş. Bunu biraz kapalı vermiş. Bu arada yardım merkezi ile ilgili bunu açıklama kısmına koyarım. Yardım merkezi şöyle yardım merkezi. Geri gidelim biraz. Size yardımcı ol, nasıl yardımcı olabiliriz diyor. Burada yani hesabınızla ilgili Facebook'un yardım merkezi burası. İşte aklınıza takılan soruları burada yazıyorsunuz. Eğer böyle bir makale varsa okuyarak bu konuda bilgi ediniyorsunuz. Şimdi baktığınız zaman aslında çok böyle evet biz gidiyoruz ya da evet biz burada kalıyoruz tarzında bir açıklama yapmamış. Ama bilmiyorum yani ne olur. Bu konuda aslında bu videoluk da bu kadardı. Çok da uzatmak istemiyorum ama kaynakları açıklama kısmından bulabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.